Ne?
Bilmiyorum, peri geliyor. Aa. Aa. Kutsadı.
O bitkin değil mi?
O ne lan? Abla vardı solda. O balıkçılık dört. Olta uzmanlığı. Geri dönüşüm makinesi mi? O neye yarıyor lan?
Uy, kırk bin lira gördüm. Kanka keşke videoda burayı da toplayıp kapatsın.
kırk bin değil, dört bin.
Ne yapıyoruz şu an? Kanka dışarıda
Soldaki abla ne yapıyor?
nasıl? O işte şeyi yapıyor, burayı yapıyor bize.
Ha, o daha yapacak öyle ha.
Aynen.
Konuşamıyoruz mu?
Konuşuyor, çalışıyor galiba, konuşmaya çalışıyor demiş.
Mektup geldi. Sevgili Alice.
Bugün
Kır hayatı nasıl gidiyor? Sen gidince yalnız kaldık fakat ben seninle gurur duyuyorum. Sevgiler baban. Büyük baban sana beş yüz lira yollamış.
beş yüz.
Sevgili Alice, yarın herkes çiçek dansı için bir araya gelecek. Bir eş bulabilirsen sen de dansa katılmak isteyebilirsin.
Bugün mü yarın mı?
Yarın diyor ama. Aynen yirmi dördü olması lazım.
İyi o zaman. Bugün de balık tutuyor muyuz?
Sen tut, benim iki dakika odunlarla işim var. Bir de aslında buraya bir şeyler eksen iyi olur gibi ya.
Mevsim bitiyor bile.
Ha doğru.
Bir şey
O zaman
Hı.
günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Ben Deniz Mister B. Bugün Stardew Valley'de yeni bir bölümde yeni bir güne uyandık.
Evet, uyandık.
O peri geldiği an girdim bu arada video kaydına.
Kesin. Cidden mi?
Hmm, kaçırır mıyım? Peri girmiş.
Haber ver
Bilirsin, sürprizleri sürpriz yapmayı severim.
benim haberim. Seversin de.
Kanka şeyleri bana ver ya. Kozalak mozalak çıkarsa ekeceğim ben onları. Alice orman çiftliği hayal ettiğim kadar iyi değildi. Yenisini kuracağım.
Ben sana ileride çok güzel falan
Ver hadi.
yollar ben böyle. Benim tarlamı gösterdim mi sana? Kendi öyle tarlamı.
Yok göstermedim. Hadi hadi. Kozalaklarımı ver.
Yok ki çık, buraya koyuyorum. Çıkmadı. iki üç tane çıktı, buraya koydum.
Yalan söylüyorsun.
Ne kadar çıktıysa koydum ben.
üç yüz tane odun alıyorum buradan.
Al.
Hmm, bir şey değil mi?
Gidip köprü yapacağım.
Burası değil, şey yapabiliriz. İnek çiftliği bile yapabiliriz.
Yaparız.
Ama bizim silo yapmamız
Şey çok hoşuma gitti bu arada. Bir anda yapmıyor ama kadın geliyor işte birkaç gün uğraşıp yapıyor. O çok hoşuma gitti ya.
iki üç gün sürecek oraya yapmak.
Hmm, o bayağı hoşuma gitti.
Hmm. Bir de bizim silo yapmamız. Kaç tane kirimiz var bakayım da. Bu iş bittiği gibi silo yaptıralım kadına. İyi tamam, kirimiz yetiyor.
Daha iyi kazma yapsak ya artık.
Hı?
Daha iyi kazmanın vakti geldi gibi.
Kazmam
Hmm.
şey madene gidemeyeceğim. Kazmayı kullanamayacağım.
Madene gidemeyeceğiz mi?
Yani kazman olmayacağı için madene gidemem. Değil mi?
Daha iyi kazma yapmak için adama mı bırakmam lazım kazmayı?
Abi, sen üç
Sesin gidiyor ha. Desibeli çok kısmışsın. Aa dur, selam teyzem.
tane
Ha, makyaj giyilmez ki. Ya ben bu kızı hiç sevmiyorum bu arada ya. Aa çok... Lan! Şerefsiz. Geri ver lan hediyemi. Hediyemi geri ver lan.
Ne verdin? Ne verdin kıza?
Kara hindiba verdim pezevenk. Of çok saçma hediye ya yap lan. Siktir git.
<laughs>
Adi.
Kardeşin yengen hakkında düzgün konuş.
O yengeyi var ya, o yengeyi. Döverim. Saçını başını yolarım. Delirtmesin beni. Ben bu kadar enerjiyi ne ara harcadım ya. Bitkileri suladın değil mi? Aa.
Hı hı.
Oo, ıssız adam selam.
Bitkileri suladık mı biz hakikaten?
Sulamadım. Kara hindiba sever misin yakışıklı?
Kanka sen niye her gördüğüne kara indiba vermeye çalışıyorsun?
Sevmiyorum. E, bol buldum.
Şeyi sever onları bak. Muhtar sever muhtara ver.
Ben buraya yol yaptım.
Ben burada yaptım mı? İyi yap.
Mercan var burada.
Bu çilekler yedi gün içinde bir daha verir mi? Yok yedi gün demiş. Pardon.
Bakayım burada balık tutuluyor mu? Tutulmuyormuş. Bir deneyeyim dediydim.
beş gün içinde bir daha vermesi lazım. Yani beş gün içinde bir daha verirse çilekler çok güzel olur. Güzel para.
Hmm.
Tekrar iki bin üç bin para alırız yani çiçeklerden.
Denizin huzurlu sesi. Balık tutmak. Martıların sesi. Denizin kokusu. Huzur ya. Huzur amına koyayım.
Aynı İzmir.
Aynı İzmir ama burada biraz çöp kokuyor artık. Aa, bugün balık kötü. Bugün balık tutulmaz.
Dur bakayım. Hazır çiftlikteyim zaten. Keyfi yerinde diyor kanka.
O zaman devam.
Evet.
Ah, balığa bak. Oo,
Olmuş valla.
böyle kıvrılıyor. Bu ne yassı balık.
Allah.
Böyle kıvrılmalı kıvrılmalı yapıyor kendini. Çok erken bastım ya.
Sen nerede balık tutuyorsun?
Köprü yaptım işte, ileride balık tutuyorum.
Tamam. Sahilde yani.
M'ye bas görürsün zaten koçum.
Biliyorum. Sahilde orası. Geliyorum yanına.
Gel gel, burada hava çok güzel.
Öyle.
Girince alışıyorsun, gel.
Öyle mi? Geliyorum o zaman. Sesim geliyor değil mi sana?
Geliyor.
Tamam. Bazen gelmiyor oluyor ya.
Hmm.
Konuşmuyorum.
Şu an az geliyor mesela.
Çünkü konuşmuyorum.
Okey. Mantıklı. Mantık dahilinde.
Az geliyor diye konuşmuyor olabilir mi? Bu balıktan mercan balığı çıktı. Şey çöpten mercan balığı çıktı.
Oha. Çöpe mi atmışlar?
Ben senin oltayla tutmadığını denizden bulurum.
Deminden şimdiye geldim.
Ben mercanı mercan balığı bulmadım.
Sever misin?
Ben mercan buldum yerden.
Ha, oralar onlar da satılıyor ha.
Hadi ya.
Satar yirmi beş ya da yetmiş beş altın yapıyor olması lazım onlar.
Güzel yapılar oluşturmak için bir araya gelen küçük yaratıkların kurduğu küme.
Mer
Hoş geldin Davar Reis.
Hoş bulduk ırk attım.
Geldiğin an bak, geldiğin an C D çıktı. Uğursuzsun aga sen, uğursuz.
Niye ya?
Öyle.
İzle şimdi balıkları nasıl yakalıyorum. Ne oldu? İkimiz aynı anda yakalıyoruz şu an mesela.
Hazine için balığı kaybediyordum ama baba hazineyi de alır, balığı da alır.
Aldım.
Hazineden de ooo, bu ne lan? Fosil çıktı. Şeye mi vereceğim bunu da? Dayıya mı vereceğim?
Evet, dayı ver. Bize bağışla yazıyorsa. Ver.
Yazmıyor bağışla. Fosil yazıyor sadece.
O zaman bağışla.
E ne yapacağım? Fosil abi, süs mü yapacağım?
Satacağım.
He, mantıklı. Ben bir dayıya kaktırmayı deneyeyim de önce. Nasıl C D güzel mi?
Güzel güzel hoş.
Tarkan yeni parça mı çıkartmış? Dinle bakayım.
Biraz gazete dokuz.
Ben sabit kalsam daha iyiymiş ha. Denizin sesi biraz rahatsız etti beni.
Niye?
Yüksek.
Oğlum balık tutamıyorum ya.
Sorun değil dostum, ben tutuyorum.
Üç tane balık.
Ee, evi de biz kuralım. Parayı da biz kazanalım. Yemeği de biz yapalım. Biz kadınlar ne çektik ya? Nalan. Ne çektik biz, yeter ya. Bıktım ya.
Evet.
Jeot da bulayım. Kömür de bulayım. Bak gene mor yıldız yakalım bak. Professional abi. Yapacak bir şey yok.
Ben de
Nalan.
balık yakaladım. Sonra balık.
Sen kötüsün.
Bana sabit
Ha, yeter bu kadar. Yoruldum. Hem para kazanayım hem şey yap. Yeter. Biz de yorulduk yani. Bunu vurabiliyor muyum? Yok. Burada yapılacak da başka bir şey yokmuş ha. Burasını niye koymuşlar ki? Mercan toplamam için mi?
yağmurlu günlerde burada adam mesela birinde şu an değil mi?
Sesin az geliyor. Konuş bakayım.
Alo.
Aa, animasyon girdi. Aa, çöpten topluyor. Aga be. Şuna iki bin ateşlesek ya.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ya orada şey var kanka, bir tane adam geliyor yağmurlu günlerde. Senin kalbin biriyle on olduğu zaman onunla evlenmek için oradan yüzük alıyorsun.
Hmm,
Yani yüzük dediğim e, deniz yıldızı kabuğu mu? Deniz kızı kabuğu mu, öyle bir şey.
tamam. Ulan George dayı. Ulan George dayı. Yardım isteyince nasıl da nasıl da naziksin ha.
Aa, bizi soyuyorsun değil mi?
Aa, üzüldü adam. Dayı gel bizim çiftlikte işe başla lan.
Oğlum ben yanlışlıkla okuyamadım ya, cevap verdim. Dedim özel mülk karıştırma dedim. Gitti öteki çöpü karıştırıyor şimdi de. Yakalandı bu sefer.
Ulan üçü de şerefsizce konuşuyor. Bence iş bul da sülükleme ne ya. Pezevenk desene. Abi sana iş vereyim, yardımcı olayım.
Kanka ben de kötü bir şey söyledim adam yanlışlıkla ya.
Ben iyi bir şey söyledim.
Okuyamadım okumayı. Ya direkt ben bastığım yerde cümle çıktı. Gitti.
Dayı ben sana yemek vereyim dayı.
Dayıyı boş ver, saat bir buçuk oldu. Barış.
Kanka yapacak bir şey yok. Animasyon bitmedi.
Olmaz.
Aa, Gas'a bak kral be. Yemek lazımsa vereyim dedi.
Sen orada bayıl bakayım.
Kral lan. Helal lan gaz. Ama abi böyle yemek vermeyeceksin. Adama iş vereceksin. Şey vereceksin. Alice bayıldı.
Bayıldı.
Olsun, şimdi benim ilişkim art. Aa, bu ne? Balta uzmanlığı. Akıtaç. Ha, öz toplamak için okey.
Ah kardeşim. Ah. Kaç paramız gidecek acaba? Sana adama iyilik yapıyordun. Şimdi adam seni soydu.
Zannetmiyorum lan. O kadar iyilik yaptım.
Zannetmiyor mu? Soymuş kardeşim bak.
Yo, üstümdeki her şey duruyor.
Paramız gitmiş ama sanki.
Oros Aa, Morris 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 çalmış. yedi yüz yirmi dokuz lira fatura kesmiş.
Kanka o neyin faturası biliyor musun? O adam aslında çalıyor paranı. Fatura olarak öyle çekiyor gibi bir şey yani.
Nasıl ya? Yapmaz benim dayım, yapmaz.
Adam çalıyor kanka, o çalıyor.
İftira atma insanlara, yeter.
Yapıyor kanka. Niye yapmasın? Bu arada kaç para çalmış?
yedi yüz yirmi dokuz.
Oh bayağı sokmuş.
Ya piçe bak, ilişkimiz de hiçbir şekilde artmamış.
İyi işte ne güzel. Hem seni soyuyor hem karnını doyurdu. Aa,
Gidem de ağaç kesen biraz.
adam yolunda kardeşim. Bugün festival var ha. Bak bugün dans edeceğiz seninle.
Bakalım hoşuma gidecek misin? Bir kılık kıyafetine bakayım senin. Yok öyle dans edeceğiz.
Damatlık. Onları yolma. Onlar lazım bize. Bu yemek ot kalmadı, saman kalmadı tarlada.
Lift değil mi bahsettiğin şey?
Kanka bunlar lazım bize bak bunlardan saman olacak.
Okey. Buluruz ya.
Buluruz ya. Tabii ya. Götümüze don bulamıyoruz.
<laughs> Götümüze don bulamayız. yedi yüz de çokmuş bu arada. Şerefsiz.
Dedim sana kaç oradan kurtar kendini. <laughs>
Ya ne bileyim, adama üzüldüm. Arkadaşlar üzülmeyin. Kimseye üzülmeyin. Ya böyle tepenize ormana git diyor.
Yürü. Hemen gel. Şimdi dans edeceğiz.
Nerede? Şehirde değil mi oğlum?
Beni takip et.
Çiçeği ne yapacaksın?
Kanka kız var. Sevgilime vereceğim.
O orospuya mı vereceksin?
Evet. Aa, festival.
Evet diyor bir de. Kendi de biliyor o kızın şerefsiz olduğunu.
Evet. Ha. Belki şerefsiz seviyorumdur Allah'ım.
Öyle öyle. Bizim gibi namuslu kızları sevmezler.
Ha bak. Hiçbir şey yok kanka. Buradan hiçbir şey alınmaz bu arada. Süs çünkü hepsi. Bizim paramız değerli kanka. Erkeklere sorsak ne der acaba? Dans eder.
Acaba Emily diyor ben ne diyor dans eder mi diyor. Oo git konuş dayı. Seviyorsan git konuş.
Bunun kıza şu Harley'e benimle dans eder misin diye sorsana.
Ya o benimle niye dans etsin?
Sor sor. Ne diye cevap ver? Cevabına bak.
Aa Harvey. Kalbimi kırdın Harvey.
Kanka biz birbirimize kaldık ya. Kimse dans etmek istemiyor.
Ya bizde kim dans etsin zaten. Ulan dayı git konuş. Alex sen de iğrenç bir insansın. Seninle uğraşamam. Herkesle konuşayım. Ne yapıyorsunuz lan? Aa bu orospu mu çiçek kraliçesi oldu?
Evet. Bir de benimle dans et desene bir.
Ya ben bu orospuya hiçbir şey demem. Kadına çiçek verdik.
Hadi bekle. Bak sana soruyorum evet tamam mı?
Hayır.
Niye? Kanka dans edelim işte.
Leah benle dans etsene. Fuck you.
Kanka kimseyle kalbimiz yok dans etmez. Anca ikimiz birbirimize edebiliriz.
Teyzem. <laughs>
Gözü teyze
Cool çocuk.
öflüyor kanka o sadece. Hadi gel dans edelim.
Abigail. Annen zorluyorsa gel. Ya herkes hayır diyor ya.
Evet sen evet diyeceğim ben evet diyeceğim bitti. <laughs> Şu dansı görelim bari.
Lan orospu.
Bak evet de.
Gelecek misin? Ih, hayır mı?
Evet.
Oğlum bak bu oyunda birisini öldürebiliyorsak ben bu kadını öldüreceğim. Ben bu kadına zarar vermek istiyorum artık, yeter.
O benim karım. O benim karım orada. En büyük zararı ben ona evlenerek vereceğim.
Saçını başını yolacağım bu orospunun.
Tamam mı?
Lan tipsiz.
Evet. Ya şimdi. Kanka niye hayır dedin?
Sen hayır dedin lan.
Evet de.
Oğlum Tevfik şu an isteğinle ilgilenemiyor diyor.
Sen bana sor.
İşte soruyorum.
Evet dedim. Oldu. Evet oldu. Başlatıyorum kanka.
Kraliçe ben olmam lazım. İyi dans et.
<laughs>
Bu orospu olmamalı.
Tipine bak şimdi tipine. Bak bak. Aa bunlar giymiş sen giymemişsin.
E, ben özelim. Orospu Heyli gibi giyinmem.
Tamam.
Ben niye davar gibi hareketler yapıyorum?
Hı.
Sen niye davar gibi hareketler yapıyorsun?
Oğlum biraz öteki kızlara benzer misin?
Lan pezevenk sen de davar davar geliyorsun. Bak nasıl geliyor üstüme. Aa. Ben sıçıyorum kalkıyorum, sıçıyorum kalkıyorum. Niye? Aa bitti dans. Böyle mi çiçek kraliçesi olacağım?
Evet. Oldun şu an. Evet, bir günümüz heba oldu böylelikle.
Orospu Heli oldu değil mi gene?
Yengen hakkında düzgün konuş.
O yengenin bacağına tükürürüm.
İyi, gel uyuyalım.
Bekle iki dakika işim var.
Ne yapıyorsun kızım?
Alice hatırat yolu. <laughs> Ormandan vazgeçtim. Yol.
<laughs> Yok. Kalan odunları koydun mu mesela? Kaç tane kaldı odun?
Çekil de koyayım.
İyi kal. Bayağı kalmış ya.
altmış tane koydum işte. dört yüz elli beş tane var.
Hadi yatalım bir tanem hadi.
Yatalım ama o heliye gideceğim mi orospuya?
Can. <laughs> Ne oldu? Başka yatağa gidelim.
Sen git o orospuyla yat.
Gel.
Ben burada çomarla yatarım. Ay git.
Tamam hadi.
Başım ağrıyor. Git. Tevfik uğraşamayacağım seninle. Git yeter. Sen git o sarışın mavi gözlü orospuya git sen.
Geldim. Peki.
Peki.